Merhaba lan. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta dünya sıralaması ile ilgili konuşacağız. Şu an Hyra iki yüz bin kupayı kasacak ama kasmadı. Dur, durun lan. Oyun açılmıyor. <laughs> Neyse. Hmm, neyse. Diyeceğimi unuttum lan. <laughs> Neyse. Dur oyun bir açılsın. Heh. Sıkılmayın diye şuradan şu aşağı Brawl T V. Ya da dur şöyle kalsın. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi zaten şey birinci K'ye nasıl bir isim varsa bilmiyorum. iki bin yirmi üçte hesabı açmış. Bütün yani iki yıllık hesap nasıl yüz altmış iki bin kupa oluyor? Çok garip. Karakterleri kaç kupa ona bakalım. En fazla iki bin, çoğu karakteri iki bin yap, yap, ya, yani. Bütün karakterleri iki bin yapmaya çalışıyor herhalde. En az kupa karakteri hangisi? bin iki yüz seksen dört. Şimdi bizim asıl konumuz ayrı. Nedense böyle bir kulübe, kulübe girmiş. Ve en yüksek kupalı kişi kulüpteki. Ve şu an kupa kasmayı bıraktı. Dava mava işleriyle uğraşıyor herhalde. Nadiren kupa kasıyor. Ve gördüğünüz gibi şeyi kasıyor şu an. Hmm, adı neydi? İşte aşamalı, ya Türkçeyi unuttum resmen. Neyse aşamalı kasıyor. Şu an efsanevi bir. Kupayı da az kasıyor. yüz elli bin iki yüz. Kasmıyor şu an. Tüm zamanlarda daha hala üçüncü. Ya da geçilmiş, e, geçilmemiş. Tüm zamanlarda yine üçüncü. Aspekte basalım. Bak. Aspekte ba- bakalım. Tüm zamanlarda ikinci. Şu an iki bin üç yüz Rico. Çoğu karakteri bin bunun. Sadece <laughs> Oli'yi bırakmış beş rankta. Adonis zaten ee, ne diyeyim. Dünya tüm zamanlarda birinci şu an. En çok kupası bin dört yüz. En az dokuz yüz seksen beş. Niye düştüyse. Bilmiyorum. Şu an Hayra'yı mı tutsam, Adonis'i mi tutsam tarafsız mı? <laughs> Ne diyeyim ki? Neyse. Arkadaşlar söyleyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Hyra tekrar kasmaya başlayacak mı? Başlamayacak gibi görünüyor. Fizik de geliyor arkadan. yüz kırk bir bin kupa. Çok, şu an hiç kimse kasmıyor resmen yani. Sezonun sezonun bitmesine yani kupayı <sighs> üç gün yirmi üç saat var sezonun bitmesine. Ben de bitiremedim hala şu Brawl Pass'ı. Lan keşke Brawl Pass'ım olsa. Brawl Pass olsun. <laughs> Neyse. Dur. Hala bakalım. Dur savaşçılara bakalım. En yüksek kupa yapan karakterleri kaç kupa yapmışlar? Shelly'yi iki bin yapanlar. dokuz bin. Oha, Colt'u dokuz bin yapmışlar. Bul. Dur bekle. Ana bu şey abi değil miydi lan? Ha değilmiş o. Bir tane abi vardı, hatırlamıyorum adını. O, o sandım. Bunu bu kadar ya. beş bin kupa Brock. Barley iki bin sekiz yüz kupa yapmışlar. Bunu sekiz bin beş yüz. dört bin. Yani çok yapan, çok fazla yapan yok. Hmm. Bu kavga çok saçmaydı. Hyra ile Adonis kavgası. Hyra nasıl yapmış kazanma serisini dört yüz on iki. Neyse. Arkadaşlar böyle daha fazla uzun video gelmesini istiyorsanız kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay. Bir de bu, daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız, yani oyunda olan gelişmeler onlarla ilgili yani. Gelmesini istiyorsanız like atın. Görüşürüz.